Beni dinlesene bir dakika.
Şu an
Kayıt başladı, evet. Şu anda İstanbul Kartal'dan yola çıkmamızın üzerinden 300 kilometre geçti. Önce Kartepe Maşukiye istikametinden Bolu'na, Bolu Dağı'nı tırmanarak Bolu'yu geçtik ve şu anda Yedigöller'e doğru yol alıyoruz.
Kamp yerine sonradan varacağız.
Sonra kamp yerine varacağız, evet. Yaklaşık deniz seviyesinden 1200 fit yukarıdayız şu anda. Bulutların içerisinden geçiyoruz. Bugün dört mevsimi bir arada yaşadık. Önce güneşli ve sıcak bir havadan Kartepe'nin soğuğuna, sonra
Yağmura,
tekrar sıcak bir havaya, sonra ılık bir havaya, şimdi yağmurlu bir havadayız. Kaptanımız Erdoğan Doğru. Arkada yolcularımız Züleyha Doğru, Semra Türker, Sülük, Melis ve Yeliz. Önde oğlum Ege ve ben Durcan. Çok müthiş doğası olan harika bir yerden geçiyoruz. Çok ilginç ağaçları ve iklimi olan bir yer burası. Yedigöller'e yaklaşık 20 kilometre kaldı. Burası patika ve zor bir yol. Ama usta şoförümüz Erdoğan Doğru sayesinde bu yolları aşıyoruz.
Yolu gösterme lan, göster.
Sıkıntı yaşamadan. Bir taraftan Erzincan türküleri çalıyor. Alt tarafta Kuruçay vardı. Kuruçay'ı geçtik.
Kuruçay Köprüsü.
Turkcell'ler hep burada çekiyordur.
<laughs> Ne, kamu spotu mu?
Ama Ama çekmiyor şu an.
Şimdi manzaraya çıkacağız herhalde.
Evet, doğası müthiş, harika bir yer burası. Bazen oksijen çokluğundan nefes almakta zorlanıyoruz.
Kulaklarımız tıkanıyor.
Kulaklarımız tıkanıyor, evet. Telefonlarımız çekmiyor. Vahşi doğada Survivor'ı yaşıyoruz adeta. Ve işte gördüğünüz gibi az önce bizim yanımızdan geçen bulutlar şu anda karşıya geldiler. Ve Embelede eze kurban diyorum. Başka bir şey de demiyorum.
O ne demek ya?
Sıçan mıçan diyor ama. Kızları çekeyim ben. Oy.
Koltuğun arkasında biri var.
Yeliz kayboldu bu arada. Yeliz aha çıktı.
Baba. Bültenimizi burada kapatıyoruz. İyi akşamlar.
sayın seyirciler.
Dur dur. Oo, Yedigöller gözüktü, evet. Şu anda birazdan şu bulutun içine gireceğiz.
Yenge şurayı çeker misin biraz?
Dayı buradan zor oluyor ya.
Şu bölgeyi.
Oo. Şu anda bulutlarla bir gidiyoruz ya.
Baba ormanları da göster. Ormana doğru. Orman burada. Arkayı göster. Arka dop dolu şu anda.
Bak şurada bir kayalık bir yer var amca. Gel. Gel. Karşı taraflar yayla.
Evet, karşıda bir yayla var, doğru.
Bak bak şurada.
Oo.
Şu an arabamız bizi çok güçlükle bizi taşıyor şu anda.
Bağırmadan ya.
Çok güçlükle.
Arabamızda ne yok maşallah, her şeyimiz var.